Nevruz Bayramı ile ilgili verilen metinden hareketle bize verilen yorumlardan hangileri doğrudur? Türk dünyasında yeni yılın başlangıcı, baharın müjdecisi, doğa bayramı olarak kabul gören ve bilinen tarihi 18 asırdan fazla olan Nevruz Bayramı, asırlardır devam eden gelenekleriyle Anadolu'da coşkuyla kutlanıyor. Bayramdan 2 hafta önce insanlar tarafından kötü söz orucu tutuluyor. Bu çerçevede kötü söz konuşmanın günah sayıldığı Nevruz boyunca herkes geçen yılın sıkıntılarını, acılarını unutmaya çalışırken küs olanlar ise barıştırılıyor. Uzun ve sert kış aylarından sonra tabiatın baharla yeniden canlanmasını sembolize eden Nevruz, Orta Asya'dan Anadolu'ya birçok coğrafyada toplumsal birliği, dayanışmayı, yardımlaşmayı sağlayan içeriğiyle varlığını koruyor. Çin kaynaklarında M.Ö. 3. yüzyılda Hunların bahar aylarında şenlik düzenlediği yer aldığı için geçmişi o yıllara kadar dayandırılan Nevruz, Türklerin Ergenekon'dan çıkış günü olarak da kabul ediliyor. Bize verilen Nevruz Bayramı ile ilgili açıklamalara baktığımızda baharın gelişini haber veren mevsimlik bir bayramdır açıklaması yapılabilir. Çünkü Türk dünyasında yeni yılın başlangıcı, baharın müjdecisi ve doğa bayramı olarak kutlanır. Bu bayram ile toplumsal yardımlaşma ve dayanışma amaçlanmıştır açıklaması yapılabilir. Çünkü bayram döneminde küs olanlar barıştırılıp bu dönemde yine toplumsal birliktelik, dayanışma ve yardımlaşma sağlanmaktadır. Bayram Türk dünyası tarafından önemsenmektedir açıklaması yine yapılabilir ve bu bayram baharın müjdecisi olarak kutlanmaktadır. Fakat yalnızca Anadolu coğrafyasında kutlanan bir bayramdır açıklaması yapılamaz. Anadolu dışında Orta Asya'da kutlandığı yansıtılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak 2, 3 ve 4'ün olduğu C seçeneği işaretlenebilir. Verilen şemada soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Şemayı incelediğimizde Karadeniz bölgesinin bazı kültürel özellikleri yansıtılmış. Temel fıkrası, hamsili pilav ve kemençe verilmiş. Bunun dışında Hıdrellez yazılamaz. Türklerdeki bahar bayramıdır. Zeybek Ege'de oynanan halk oyunudur. Oltu taşı ise Erzurum'da çıkarılan değerli bir taştır. Fakat buraya horon yazılabilir. Çünkü horon Karadeniz'de oynanan halk oyunudur. Bu yüzden doğru cevap olarak B seçeneği işaretlenebilir. Yukarıda verilen halk oyunu ve şehir eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Düğün, nişan, asker uğurlaması ve sünnet törenlerinde sergilenen halk oyunlarımız toplumun duygu, düşünce ve davranışlarını yansıtmaktadır. Yaşanan kültürel farklılıklar oyunlara, figürlere ve giyilen kıyafetlere de yansıtır. Buna bağlı olarak ülkemizde Çiftetelli Adana ve çevresi, Horon, Trabzon, Zeybek ise Aydın ve çevresinde oynanan halk oyunları arasında gösterilebilir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Çiğ köftenin tarihi. Adıyaman yöresinde eski bir medeniyetin kralı olan Kral Nemrut, Hazreti İbrahim'i tek tanrıya inandığı için yakmaya karar verir. Halkına verdiği emir ile krallıktaki bütün ağaç ve odun parçalarını büyük bir meydanda toplatır. Evlerde yemek pişirmek için odun parçası kalmamıştır ve ateş yakılmasını yasaklamıştır. Hazreti İbrahim'i yakmak için meydana toplanan ağaç ve odun parçaları yakılacak tek ateştir. Halk kralın emriyle günlerce tahta parçalarını meydanda toplamıştır. Dağda avladığı için bu emirden habersiz olan bir avcı avladığı geyiği etine evine getirerek eşinden pişirmesini ister. Eş kralın ateş yakma yasağını anlatır. Avcı da çaresiz emre itaat eder. Avcı geyiğin sağ arka budunu ayırır. İnce ince taşla döverek ezer. Bulgur, biber ve tuz katarak ezdiği et ile bunları iyice yoğurur. Çiğ köftenin ilk kez bu avcı ve ailesi tarafından yapıldığı rivayet edilir. Hz. İbrahim'in ateşe atıldığı yaklaşık 4000 yıl önce ortaya çıkan çiğ köfte bir yemek çeşidi olarak o günden günümüze kadar gelir. Verilen metinden hareketle yorumlardan hangileri yapılabilir? 1. Yemek kültürü tarih süreç içerisinde oluşur. Baktığınız zaman arkadaşlar bize burada yemek kültürü hakkında bilgi verildiğini görüyoruz. Çünkü bu sürecin nasıl oluştuğu, ne gibi bir dönemden meydana geldiği anlatılmış. Çiğ köfte sadece Adıyaman'da yapılır. Hayır, birçok yerde yapılır arkadaşlar. Sadece Adıyaman'da yapıldığı yukarıdaki metinde verilmemiş zaten, görülmüyor yani. O yüzden ikinci öncül gider. İkinci öncülümüzü eliyoruz. Anadolu'da eskiden beri farklı uygarlıklar yaşamıştır. Evet, baktığınız zaman arkadaşlar buna ait de yukarıda bir bilgi ulaşabiliyorsunuz. Çünkü eski bir medeniyet olan Kral Nemrut diyor bakın. Onu da görebiliyoruz. O yüzden cevabımız 1 ve 3 öncüllerin olduğu Bolu.
Aşağıdakilerden hangisi Akif Dede'nin sorusunun cevabı olamaz? Milletçe kutladığımız bayramların toplum hayatına katkıları nelerdir? Bayramlar heyecanla beklediğimiz, milletçe kutladığımız ortak kültür öğelerimizdir. Bunlara örnek olarak milli bayramlardan 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, dini bayramlardan Ramazan ve Kurban, mevsimlik bayramlardan da Hıdrellez gösterilebilir. Milletçe kutladığımız bayramların toplum hayatına katkıları arasında da dostluk ilişkilerimizi geliştirir, hoşgörü ve yardımlaşmayı arttırır ve birlik ve beraberliğimizi güçlendirir açıklamaları yapılabilirken, halkın yönetime katılmasını sağlar açıklaması bayramlarla sağlanan bir durum değildir. Seçimlerle gerçekleşir. Bu yüzden doğru cevap olarak D seçeneği işaretlenebilir.
Verilen şemaya başlık olarak aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Bayramlar, halk oyunları ve yöresel yemekler yansıtılmış. Bir toplumda nesilden nesile aktarılan gelenek, görünek, inanış ve sanat varlıklarının tümüne kültür denir. Çok köklü bir geçmişe sahip olan milletimiz yüzyıllarda devam eden gelenek ve görenekleri günümüze kadar taşımıştır. Bize verilen şemada da kültür oluşturan öğeler yansıtılmıştır. Bu yüzden doğru cevap olarak C seçeneği işaretlenebilir.